Çırpı bacaklı kalmış o.
Bir ayrıca bahçemiz olmadı. Niye dağılır? Ama öyle oluyor. Hadi gel bakalım. Gel. Çekil çekil çekil. Fotoğraf. Nereye sallan?
Hadi Ayşe, Şurada bizim hepimizi bir çek.
Beni çekiyor.
Tamam. Gel.
Gelin. Türkan Nergis Ayşe.
Hadi.
Ben ön çömeşe. Geçin geçin beni.
Erken başladı fotoğraf çekimi ya.
Sonra bir daha çek.
Nereye geleceğim?
Nereye girer?
Gel yanıma.
Biraz daha yavaşsın. Önüm kapatıyor.
Tamam, dağılmayın, aynı poz tekrar. Tamam. Tamam çek. Tamam yandı. O kendisi ayarlıyor.
Sağ ol güzelim.
Çek. Çek, seni bekliyorum. Çekiyor.
Bir şeyler yapacağım.
Yarın çekilir. Ayakkabını otur canım. Hadi Ayşe.
Ama
Şuraya beni neydi adı? Çek ya. Beni de al. Şey gibi, Turan gibi, elini böyle de. Güldürmedim.
Sen bebeğini göster, bebeğini.
Ha? Tabii gösterse olur. Müdürüm iyi dinle. Darbuka değil bu, dibek.
Alman Kaymakam Bey şey yaptığım zaman şey yapalım.
Yalan
Kolay gelsin.
Elif, Elif, Elif.
Şeyimiz yok. Yenişehir geliyor,
Şey.
Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Daire Amirleri ve değerli davetliler. İlçemiz Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nce 1997-98 Eğitim Öğretim Yılı Geleneksel Yıl Sonu Sergisine hoş geldiniz. Sergi programını arz ediyorum. 1. Açılış. 2. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimiz hatırasına bir dakikalık saygı duruşu. 3. Hacı Mehmet Zorlu Çok Programlı Lisesi Müzik Öğretmeni Eylem Bilen yönetiminde İstiklal Marşı. 4. Halk Eğitimi Merkez Müdür Vekili Ramazan Kavutçu'nun konuşması. 5. İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Kesen'in konuşması. 6. İlçe Kaymakamı Sayın Halil İbrahim Akşit'in konuşması. 7. Plaket ve sertifika töreni. 8. Sergi açılışı ve gezilmesi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimiz hatırasına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Daire Amirlerim, kıymetli misafirler. İlçemiz Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün 97-98 dönemi yıl sonu sergisine hepiniz hoş geldiniz. Bir yılın sonunda öğretmenlerimizin, kursiyerlerimizin alın terlerini burada sergilemekten gerçekten büyük bir mutluluk ve onur duyuyoruz. Bu serginin hazırlanmasında bizlere her türlü katkıyı gösteren, her türlü teşviki gösteren Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm ve ismini sayamadığımız tüm daire amirlerine, kurs öğretmenlerime ve çok sevgili kursiyerlerimize en içten teşekkürlerimi arz ediyorum. Ancak burada takdir edilmesi gereken bir kişi daha var, daha doğrusu kişiler var. O da muhterem, çok saygıdeğer Babadağ halkı. Bizlere bu serginin değişik bir sergi olmasında çok yardımı dokunan, evindeki kilimini, yaprağını, sazını, sözünü getiren saygıdeğer Babadağ halkına şahsım ve müdürlüğüm adıma en içten teşekkürlerimi arz ediyorum. Önlerinde saygıyla, hürmetle eğiliyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum. Tekrar bu sergi Babadağ ve Babadağlılara hayırlı, uğurlu olsun efendim.
İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mehmet Kesen'i konuşma yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Olumsuz etkilemiştir. Ama genele yayılması bakımından oldukça da faydalı olduğu bir gerçektir. Ülkemizde halk eğitim faaliyeti olarak geniş kitlelere sistemli bir çalışma şeklinde yaymaya çalıştığı kursların başarılı olduğu sergimizden de anlaşılmaktadır. İlçemizde müdürlüğümüzce biçki dikiş, makine nakışı, bilgisayar, İngilizce, lise düzeyinde üniversiteye hazırlık, fen liselerine hazırlık, halk oyunları ve bağlama kursları olmak üzere 8 adet kurs açılmıştır. Sonra kursiyerlerimizin hazırlamış olduğu harika el becerilerini hep beraber göreceğiz. Ümit ediyorum ki bundan sonraki yıllarda halkımızın teveccühü ile daha iyi netice alabilir, çalışmalarımızı toplumun istifadesine sunabiliriz.
Bundan sonraki yıllarda muhasebe ve bilgisayar ağırlıklı kurslara daha çok yer vereceğimizi şimdiden duyurmuş olalım. İlçemiz için nostalji sayılabilecek adetlerimizi de dile getiren bu serginin hazırlanmasında katkısı olan bütün arkadaşlarımıza teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
İlçemiz Kaymakamı Sayın Halil İbrahim Akşit'i konuşma yapması için kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Değerli misafirler, izleyicilerimizin bir dışarıda olmasına rağmen ben sözlerimi onlar da duysun isterdim. Zira burada hitabetimiz biraz misafirlerimiz olduğu kadar ağırlıklı olarak Babadağ halkına olacaktı. Ama duyanlar, duymayanlar iletsin diye sizleri elçi kabul ederek sözlerime başlamak istiyorum. Gerçekten bu sene Halk Eğitim Müdürlüğü belki çağının en parlak dönemini yaşadı. Hepiniz takip ediyorsunuz. Sene başından bu yana ardı arkasına yağmur gibi gelen kurslarla gençlerimiz, Babadağ'ımızın kızları, hanımları, hatta yaşlı teyzelerimiz bile bu kurslara icabet ettiler ve yeteneklerine bir şeyler kattılar. El becerilerini bu vesileyle daha da arttırdılar. Babadağ'ımızın bu sene dediğim, daha önce de söyledim, 10. kuruluş yıl dönümü. Teşkilatlanma, özellikle kurumsallaşma yönünden ilçemiz kendisini yavaş yavaş toparlamaya başlıyor. Ama işte şu içinde bulunduğumuz ortam Babadağ'ın kurumsallaştığının, Babadağ'ın yapısallaştığının en somut göstergesi. Bu kursların sayılarının artarak devam etmesi hepimizin temennisi. Ama benim az önce Sayın Milli Eğitim Müdürüm de ifade etti. Değerli Babadağ halkından ricam bu kurslara daha çok rağbet göstermeleri, çoluğunu çocuğunu hiç olmazsa okutmuyorsa bile bu kurslara yönelterek onların geleceğine bir nebze olsun katkıda bulunurlarsa hem kendileri için hem de çocuklar için en faydalı şeyi yapacaklardır diye düşünüyorum. Bu sene oldukça değişik bir kurs açıyoruz. Bunun mutluluğunu taşıyorum şu anda. Gözlerim kamaşıyor doğrusu etrafıma bakındıkça. Hele şu köşede duran el tezgahı beni cezbediyor. Ne zamandır hayaliyle yaşıyordum bir el tezgahının canlı olarak gösterime sunulmasını. Bunu değerli halk eğitim çalışanlarımız başarmışlar. Ben bu çalışmalardan dolayı özellikle kendi bu ürünlerin sergilenmesinde emeği geçen
Başta öğrencilerimiz, daha sonra değerli öğretmen arkadaşlarım ve Halk Eğitim Müdürümüz ve diğer katkıda bulunan tüm arkadaşlarıma emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Kursumuz ilçemize hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra da bu çalışmaların artarak daha da güzel bir şekilde devam etmesi temennisiyle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Plaket törenini arz ederim. İlçemiz Halk Eğitimi Merkezi Müdürlüğü çalışmalarına yaptığı katkılarından ve gösterdiği yakın ilgiden dolayı plaketini almak üzere ilçemiz Kaymakamı Sayın Halil İbrahim Akşit'i kürsüye davet ediyorum. İlçe Kaymakamımız Sayın Halil İbrahim Akşit'e plaketini vermek üzere Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Mehmet Kesen'i davet ediyorum. İlçemiz Halk Eğitimi Merkezi Müdürlüğü çalışmalarına yaptığı katkılarından ve gösterdiği yakın ilgiden dolayı plaketini almak üzere ilçemiz Belediye Başkanı Sayın Mehmet Saim Sakallı'yı kürsüye davet ediyorum. İlçemiz Belediye Başkanı Sayın Mehmet Saim Sakallı'nın plaketini vermek üzere Sayın Halk Eğitim Müdürümüz Ramazan Kavutçu'yu davet ediyorum.
<clears throat> İçeriye girdiğim zaman misafirlerden önce sergiyi gezdim, dolaştım. Gördüğüm güzellik karşısında büyük bir heyecan ve mutluluk duydum. Bu çalışmalarda Sayın Kaymakamımızın teşvikini biliyorum. Ayrıca çalışkan Sayın Halk Eğitim Müdürümüz Ramazan Bey'in çalışmalarını da çok iyi yakından takip ettim. Hepsine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ayrıca kursiyerlerimize öğretmenlik yapan değerli öğretmenlerimize de teşekkür ediyorum. Bu nostaljik ortamda bu güzellikleri bizlere yaşattıkları için hepinizin huzurunda tekrar tekrar teşekkür eder. Bu duygu düşüncelerle hepinize saygılar sunarım.
Sertifikalarını almak üzere kurs öğretmenlerimizi davet ediyorum.
Nadire Karadağ'ın sertifikasını vermek üzere Sayın Garnizon Komutanımız Sedat Aktaş'ı kürsüye davet ediyorum. Selma Uçman'ın sertifikasını vermek üzere İlçe Müftümüz Mehmet Yığın'ı kürsüye davet ediyorum. Ümran Aydoğmuş'un sertifikasını vermek üzere Sayın Osman Nuri Yılmaz'ı kürsüye davet ediyorum. Değerli konuklarımız, Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz geleneksel yıl sonu sergisi açılışı yapılacaktır. Sergimizin açılışını yapmak üzere ilçemiz kaymakamı Sayın Halil İbrahim Akşit'i davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Müdürüm bir saniye. Tebrik ediyorum. Çek ver, resim çek ver, resim çek ver, çek ver, resim, resim çek ver. Resim çek ver.
Şöyle yakından alın.
Şey değil, yumak değil de bir yumaklı olur, yumaklı. Esas antikası yumaklı. Tabii tabii. Bu ders, canım bu ders.
Nerede?
Ben.